İyi akşamlar. Türk Traktör günlük grafik. Geçen hafta ayın 4'ünde değerlendirmiştik. Tam da 50 günün üstüne bir hareket yapmıştı. Artı 4.74 güzel de bir hamleydi aslında. Birkaç gün cebelleşti. Yani burada 200 gün ortalama 180'de. O pek 180'in üstüne çıkamadı. Yani bir gün 181.1'de kapattı ama o çok bir anlamı olmadı. Da orada cebelleşti işte. Yani kırar mıyım kıramaz mıyım diye. Olmadı yani o kırılım 200 günün üstüne gerçekleşmedi. Ki önemli bir dirençti. Yani üstüne tekrar çıksa ve şu dinlenmeyi 200 günü biraz ayrılarak yapsaydı daha olumlu olurdu diye düşünüyorum. Oradan bir satış dalgası. Tabii Türk Traktör de biraz kötü bir döneme de denk geldi. Yani bu hafta Borsa İstanbul çok tedirgin toplantıdan dolayı, yarınki toplantıdan dolayı. Biraz o katalizör etkisi görüyor. Yani satışları getiriyor. Şimdi tekrar tabii 200 günün altına daldı, 50'nin altına daldık bugünkü kapanışla. Tabii dalmamak ilk tercih. Yani 50 tekrar yukarı bir şey kırdıysanız 50 gün özellikle bakın 50 günden bahsediyorum. Bu geri çekilmeler çok oluyor bu aralar 50 günün üstünde. Altına dalmamak tercih meselesi olurdu. Olumsuz yani bugün bu hafta yaptığı hareketi çok olumlu diyemem. Ama genel manada konuşursak yani daha böyle geniş bir perspektiften bakarsak 160 kırılmadıktan sonra ziyanı yok. Yani özellikle 160'ın kırılma burada piyasayı tedirgin eder. Yani orada satış baskısı da artarsa Borsa İstanbul'da bakın 160 lira aşağıda önemli bir alan Türk Traktör için. Çünkü orayı kırdığı zaman ben sol tarafa baktığım zaman 148 görüyorum altında. Gelir gelmez orası ayrı bir konu. Yani hep söylüyorum ara bir yerden destek de bulabilir. Ama neticede 148-150 civarları takip edilir. Yani bir 10 lira, 11, 12 lira, 13 lira yerine göre aşağı doğru bir hamlesi daha olabilir. Onun için dediğim gibi aşağıda 160 mutlaka takip edilmeli. Yukarıda yani yukarıda 180'in üstüne hareket ve kalıcılık görürsek burada ki ben direnci burada 188 olarak çizmişim ki daha önce bir destekti tabii o. Oradan bir şey gelmiş mi? 184.4'e kadar değebilmiş. Yani dolayısıyla şu alan atılırsa bakın geride kalırsa şunu hep söylüyorum bakın bunu tekrar ifade edeyim. Hani kırılımlardan sonra yeni bir tepe ararız. Yeni bir tepe ararız. Bakın bu çok önemli. Var mı burada yeni bir tepe? Yok. Olamadı yani. Geldi. Direnç çok basit hesaplanabilir bir direnç. Oraya bile gelemedi tam. İşte 3-4 lira verken bir dönüş yaşadı. Bu da önemli. Yani yeni bir tepe olmadan kırıyorum, kırdım demeyin. Yani yukarı demeyin grafikte. Mutlaka yeni tepeyi yapmış olsun ki yukarı yönlü sinyal odur çünkü. Tekrar tabii yukarı bir düzeltme olursa o takip ederiz yani. 180 liranın üstüne hatta 188'in üstüne bir hareket çok olumlu olur. O işte bir dönüş fitilini yakabilir, başlatabilir ve yukarıda biliyorsunuz 200 var. 200-201 civarı üstüne çıkmasıyla beraber de bu zaten yeni bir zirveye doğru gidiyor anlamı taşır. Hacimler burada çok tatlı değil öyle. Yani çok güzel hacimler yok. Biraz böyle işte ufak tefek toparlama var hacimlerde ama ciddi bir alıcıdan söz etmek yine çok böyle hani ideal bir alıcıdan söz etmek mümkün olmadı maalesef.
Bir arkadaş demiş yani yabancının eksikliği mi? Tabii yabancının eksikliği. Yani bu hacimin böyle kalmasının sebebi birincisi yabancı, ikincisi küçük yatırımcı. Küçük yatırımcı da artık hacim yaratamıyor yani. Herkes terste bekliyor işte, oturuyor. Çok alıp satan kalmadı küçük yatırımcıdan. En fazla biraz parası olan ara ara destek yapıyordur. Para takviye ediyordur maliyet düşürmek için. Öyle büyük trade eden pek kalmadı. 45.6 RSI yani biraz tedirgin bir alana gelmiş burada. Tabii diklik de var ayrıca. Çok da dik dalmış. Yine MACD boynunu bükmüş. Daha henüz bir sat kesmemiş ama tatsız bir hareket yani MACD'nin yaptığı harekette. Göstergeler de çok şey değil yani çok iyi göstergeler değil şu anda. Konumları iyi değil. Tabii iyi bir haber gelirse ekonomiye ve siyasete ilişkin ya orada tabii şey olabilir, hani gündelik hareketler veya yukarı doğru pozisyon değiştirmeler olabilir. Haberleri de takip etmek lazım. Yani umarım ekonomiye yönelik daha böyle tutarlı. Bakın söylüyorum yani öngörülebilir olmaması şu anda ekonominin en büyük dert. Tıkıyor yani, her yeri tıkıyor şimdi. Yarın Merkez Bankası ne yapacak? İşte merak bir tanesi o. Para Politikası Kurulu faiz indirecek mi? Tartışılıyor. Faiz indiriminin sırası mı diye çok fazla tartışılıyor. Bu TL'nin üstünde aşırı bir baskı yaratıyor. TL'nin üstünde aşırı bir baskı oldukça da yabancı gelmiyor şimdi. Adam alır mı o riski? Hadi biz Türkiye'de yaşıyoruz, alıyoruz dolar TL riskini de adam almaz yani, dışarıdan gelmez. Yani ne zaman zaten bu risk ortadan kalkarsa, TL'nin kırılganlığı ortadan kalkarsa o zaman zaten boğa sezonunda gümbür gümbür gelir Borsa İstanbul'a. Herkese iyi akşamlar.